Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, son zamanlarda şöyle bir soru duyuyorum. Hocam sınav zor dediler, başaramazsın dediler, boşuna çalışma dediler. Bunu da kim diyorsa artık bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, sınav zorsa ne yapmamız lazım? Ya diyelim ki tamam, sınav zor. Öyle kabul edelim. Ne yapmamız gerekiyor? Yani bırakalım mı? Arkadaşlar yani bu soruyu soruyorsanız o zaman ben şu an şöyle düşünüyorum. Bu soruyu soran bir kişi varsa o zaman o kişi şöyle bir ihtimal de düşünüyor. Yani zorsa o zaman boş ver ya. Çalışmayayım ya. Ben güçsüz bir insanım valla. Ben bırakayım en iyisi gideyim kendime başka bir şey yapayım. E tamam, gel hepimiz bırakalım o zaman. Arkadaşlar o zaman sınav zor. Hey, hiçbirimiz çalışmayalım. O zaman hiç kimse sınava girmesin. Ah. Böyle saçmalık olur mu? Arkadaşlar sizin zor dediğiniz sınav hangi sınav olursa olsun DGS, KPSS, ALES, TYT, MSÜ bu sınava girip kazananlar var. Niye biz geri zekalı mıyız? Yani onlar kazanıyor, biz kazanamıyor muyuz? Anlamadım yani. Kendinize bunu mu yakıştırıyorsunuz? Anlamadım ki. Çok özür diliyorum ama bu gerçek. O zaman yani biz eğer öyle düşüneceksek tamam sınav zor ya. Valla zor, bu benlik değil. Ben geri zekalıyım. Ben asla kazanamam bu sınavı. O zaman biz böyle düşünelim yani. Hepimiz geri zekalıyız. Gidelim kendimize çalışalım bir işte güçte. Boş ver sınavı. Biz kafamızı almaz. Bizim beynimiz kıt. Öyle saçmalık olur mu? Bu sınava girip birinci olanlar var. Bu sınava girip 100. olanlar var. İlk 1000'e girenler var. İlk 20 bine girip kazananlar da var. Niye? Onlar süper zeka mı? Biz geri zekalı mıyız? Anlamadım ki. Arkadaşlar bu soruyu sormanız bir kere çok yanlış bir şey bence. Gerçekten yani kusura bakmayın yani bu soruyu sormak bile yanlış bir şey. Bu soruyu sormak yerine sen diyeceksin ki bunlar bana şey diyorlar değil mi? Mesela sınav zor diyorlar. Tamam. Bunu söyleyen demek ki onun aklı yetmiyorsa bana ne? Demek ki onun aklı yetmiyor ya da ona zor geliyor. Yani ona zor geliyorsa bana ne? Yani çok özür diliyorum. Gerçek budur. Çünkü bu sınavı başaranlar var. Bunlar nasıl başarmışlar? He, ders çalışarak başarmışlar. He valla. Sınav zor ya da kolay o bizi ilgilendirmez. Biz güçlü insanlarız. Biz zeki insanlarız. Ama hocam ben zeki değilim. Vallahi zekisin. Yemin ediyorum zekisin. Sen kendine güvenmiyorsun. Hayatın boyunca böyle yaşayamazsın. Kendine güvenmiyorum hocam. Ya boş ver, ben zeki değilim hocam. Ya boş verin ya. Beni kastetmeyin. Hayır hayır hayır. Ben gideceğim zor işlerde çalışacağım. Ya vallahi zekisin. Ya şu kabuğundan çık. Sende inanılmaz yani içinde inanılmaz bir ışık var. Bu ışığı patlat yani şu etrafına. Eyvallah. Kazanan insanlar yemin ediyorum senden zeki değiller. Kazanan öğrencilere soruyoruz nasıl kazandınız, diyorlar ki hayvan gibi çalıştım. Çok özür diliyorum vallahi tabiri caizse diyorlar ki hayvan gibi çalışarak kazandım. O zaman demek ki çalışarak kazanılabiliyormuş. Sınav zor ya da kolay. Bazı yıllarda gerçekten sınav biraz zor oluyor. Ama bakıyoruz ki adam 5. olmuş, 10. olmuş, 100. olmuş. Soruyoruz nasıl çalıştın? Abi ben kendimi perişan ettim, çalıştım, kazandım diyor.
Adamın davranışlarına bakıyoruz, valla bizim gibi. Adama bakıyoruz, o insan, biz de insan. Onun gözleri var, valla benim de gözüm var. Allah Allah, saçları var, valla benim de saçım var. Kulakları var, valla benim de kulağım var. Eli ayağı tutuyor, valla benim de elim ayağım tutuyor. Yürüyebiliyor, bakıyorum aynı insan. Mars'tan gelmemiş, Jüpiter'den gelmemiş. Yani bildiğin gezegenimizde yaşayan bir insan. Bizim gibi ha. Aynı biz. Eyvallah. Şaşırıyorsun yani, bakıyorsun adama diyorsun ki bu nasıl kazanmış ya? Nasıl biliyor musunuz? Çok çalışarak kazanmış. Sizin gibi sorular sormamış. Sınav zor olacak falan dememiş. Sınav zorsa da ben de zorum demiş. Ben oturup kendimi perişan edip bu sınavı kazanacağım demiş. O yüzden kazanmış. Tamam. Sınav zor mu kolay mı bu seni ilgilendirmez. Bunu sana söyleyenler senin motivasyonunu düşüren kişilerdir. Kendileri başarısız olduğu için, başaramadığı için ya da başarmışsa bile gidemediği için, ona zor geldiği için insanların umutlarını kırıyor belki de. Bilemezsin ki. Sen kendine güveneceksin. Diyeceksin ki bu insanlar kazanıyorsa ben de kazanacağım. Benim hayallerim var. Zaten zor olsun ya, ben de zorum kardeşim. Ben ders çalışacağım. Zor olsun zaten. Zor olsun ki benim kadar ders çalışmayanlar yapamasın. Ben yapayım ki kazanayım. Yoksa sınav kolay olsa diyelim, sınav çok kolaydır. Arkadaşlar herkes yapacak. O zaman tam sınava söyleyelim. Yani ÖSYM başkanını arayalım. Diyelim ki alo alo. Sınav çok kolay olsun ya lütfen. Bu sene de çok kolay olsun ya. Birinci soru Ali Ata bak. Ya da Ali Ata nokta nokta. Aşağıdakilerden hangisi gelir bilmem ne. 2 çarpı 3 kaç eder? Arkadaşlar sınav böyle olsa o zaman herkes full çekecek. Kimse kazanmayacak ki. Çünkü ya kim kazanacak? Herkes birinci olmuş. Kimi yerleştirecekler? Yani kontenjanlar belli. Böyle saçmalık olamaz. Yani sınav illaki belirleyici sorular da olacak. Sınavın tamamı zor değil. Hiçbir sınav tamamen zor olmaz. Hangi sınava girerseniz girin, soruların %15'i çok kolay olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Soruların %40'ı da orta seviyede olur. Yani soruların %50'si ya da %60'ı sınavdan sınava değişiyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten yani orta seviyede ya da gerçekten basit sorulardan oluşuyor. Ha, geriye kalan sorular da elbette ki içinde belirleyici sorular oluyor. Bu her sınavda olmak zorunda. Yani orada çalışanla çalışmayanı tabii ki de belirlemek zorunda sınav. Eyvallah. O yüzden bu soruyu sormak yerine bence otur güzel bir şekilde çalış. Eyvallah. Sadece bak şunu düşünmeni istiyorum. Şu an bu videodaki adam var ya, kazanmışsa valla ben de kazanacağım. Eyvallah. Bak ben kazandım. Benim çalıştığım senede de herkes diyordu çok zordur, başaramazsın ya sen perişan olacaksın bilmem ne. Ben oturmuşum, çalışmışım, kazanmışım. Zor bir şey değil yemin ediyorum. Kazandıktan sonra özellikle diyorsun ki ya ben ne kadar büyütmüşüm gözümden. Eyvallah. Otur dersine çalış. Bak ben videoyu kapatıyorum, çalışıyorum, sen de çalış. Videoyu da beğenmeyi unutma. Kanala da abone ol. Bundan sonra benim yanımdasın. Full çalışacağız seninle. Tamam. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.